Görev yap para kazan uygulamasını indir. Görevler açıklamaları okuyarak görevleri tamamla. Türkiye'nin en çok kazandıran görev yap para kazan sitesi. Yeni görev geldiğinde uygulama sayesinde bildirim al, hemen görev yap para kazan. Uzun süredir bu şekilde platformlar arıyordum ve gerçekten güvenilir ve kazançlı bir uygulama ve benzeri bulmak çok zordu. Ama bu uygulama ciddi anlamda gelir sağlıyor ve verilen çeşit çeşit ve fazlasıyla bulunan görevleri yaparak para kazanabildim. Ciddiyetli ve güvenilir bir uygulama ve parayı gerçekten gönderiyorlar. Çok teşekkür ederim, ellerinize sağlık. Not: bugün aldığım bir ödemeden dolayı tekrar tekrar ne kadar güvenilir ve ciddi bir site olduğunu yazmak istedim. Herkese tavsiye ediyorum.